Mahmut. Hayırdır abicim, senin nöbetin yok ki.
Değiştik ya.
Kimle değiştin? Bununla mı değiştin?
Onunla. Gözüm morarmıştı. Rica, minnet, yalkarış. Ben de kabul ettim.
Oğlum morsa mor kapanmadı ya lan adamın gözü.
Kapanmamış olabilir. Olabilir ama sen bir çavuş olarak olayın hiç psikolojik şeysini düşünmüyorsun.
Başlayacağım sizin psikolojik şeysinize lan. Kafanıza göre nöbet değiştiriyorsunuz ya.
Yo ya, Allah Allah. Şimdi Allah korusun bir düşman gelse, bu herif süngüsünü taksa. Bunun böyle bir caydırıcı bir tarafı var mı bunun bu tiple bu şekilde? Sıfata bak.
Doğru, doğru söylüyor. Bak. Hiçbir caydırıcılığı yok.
Bu sebepten ben de onun 3-5 nöbetini alıp normalde asla ve katiyen hiç kimseyle paylaşamayacağım gece nöbetimi ona verdim. Adios.
Fatih, bir şey sorabilir miyim?
Buyur çavuşum.
Sabahtan beri niye kıçımda dolanıyorsun lan?
Güvenlik amaçlı çavuşum. Security.
Ne güvenli abicim, hayırdır?
Benim onbaşıyla yalnız kalmamam gerekiyor çavuşum. Adam böyle pis pis kesiyor beni, uzaktan böyle pis pis bakıyor ya.
Mahmut. Ne oldu?
Kitleyemedi bu defa.
Değiştiniz mi?
He. Fatih arkadaş rahatsızdı. Onunla değiştik.
Vallahi Lafontaine'in tilkisi gibisin ha.
Hanımefendi.
Neyse boş ver. Hadi yürü.